Yılın bir başka erken erişim sürprizi olan The Rogue Prince of Persia oyunun ilerlememe izin verdiği noktaya kadar dibini sıyırdım ve 6 saat gibi bir sürede bitirip tadı damağımda kalan bir oyun oldu. Çünkü az sonra konuşacağımız birçok başlıkta beni büyük ölçüde etkilemeyi başardı oyun. The Rogue Prince of Persia İran'da yer alan Ctesiphon'un kurgusal bir yapısında geçiyor. Kontrol ettiğimiz prens karakteri ise mistik bir bolo ile ödüllendirilmiş, ölümsüzlük kazanmış bir karakter. Oyunun roguelike dinamikleri ise buna o kadar iyi yedirilmiş ki karakterimiz bir döngünün içinde olduğunu fark ediyor. Hellelleyip öldüğünde ise Vaha adı verilen bu base bölgesine dönüyor. Ve gerek buradaki NPC'ler gerek oyun içinde karşılaştığımız herkes bir döngünün içinde olduklarının farkında değiller. Bunu fark ettiğimiz anda ise döngüyü kırmaya ve şehrimizi ele geçirmeye çalışan Hun isimli ordu ve insan dışı varlıklara karşı mücadele vermeye çalışıyoruz. Oyun her döngüde hem base içerisinde hem harita yapısında hem karşılaştığımız eşya, düşman ve diğer her türlü objede farklılık gösteriyor. Zaten türün roguelike ise oyuncunun senden beklediği de bu. Oyun ilk duyurulduğunda Metroidvania ve roguelike kavramları başlıkları bir arada olan bir oyun olarak duyurulmuştu. Fakat oyuna Metroidvania kokulu bir roguelike demek çok daha doğru olacaktır. Çünkü Metroidvania olayı pastadaki çileği temsil ediyor burada. Harita dizaynına baktığımızda yapısı baya baya Metroidvania temelli bir harita izlenimi veriyor. Keza içerik tarafında da oyun aynı izlenimi verebiliyor. Sonuçta keşfedilebilir birçok bölge var ve bu bölgeleri keşfederken harita klasik Metroidvania oyunlarında olduğu gibi genişliyor da genişliyor. Ama bu oyunu klasik Metroidvania oyunlarından ayıran çok önemli bir çizgi var. The Rogue Prince of Persia chapter'lardan oluşan bir oyun abi. Bir bölgenin çıkış noktasını bulduğumuzda şu şekilde farklı bir bölgeye giriş yapıyoruz. Ve geçiş yaptığımız yeni bölgenin haritası bir önceki bölgeden tamamen bağımsız ve sıfırdan keşfimize açılıyor. Yani oyunun chapter çizelgesine baktığımızda keşfettiğimiz, ayak bastığımız tüm ayrı bölgeler birbirinden tamamen bağımsız ve hepsi ayrı bir haritada geçiyor. Fakat Metroidvania dediğimiz oyun türünde harita ne kadar büyük olursa olsun, içeride ne kadar farklı bölge olursa olsun hepsi tek bir harita parçasından ibaret olurlar. Yani harita ebesinin karekök kadar büyüyecek olsa dahi parçalara ayrılmaz ve oyuncu tek bir harita çizelgesinde haritanın bir o ucuna bir bu ucuna gider. Yeni yetenekler açar, daha önce ayak bastığı bölgede aktif edemediği noktaları kazandığı yeni yeteneklerle geri dönüp aktif eder ve böyle böyle hikayeyi ilerletir. The Rogue Prince of Persia böyle değil işte. Yani atıyorum sen haritanın ilk chapter'ında birkaç fast travel açtın ve bu chapter içerisinde fast travel noktalarını kullanabiliyorsun. Fakat ikinci bölgeye geçtin diyelim. Burada başka bir fast travel noktası açtın. Önceki bölgeye teleport olamıyorsun abi. Sadece ikinci bölge içerisindeki fast travel noktalarını kullanabiliyorsun. Yani oyun sadece harita tasarımını ve bölge içi keşif noktalarını Metroidvania elementleriyle süsleyip roguelike başlığının arkasına destek yapmış. Oyunu geliştiren Evil Empire, Dead Cells'in gelişiminde büyük rol oynamış bir stüdyo ve aynı mantığı Dead Cells için de eyleme dökmüştü. Oldukça başarılı bir deneyim sunan Dead Cells de aynı The Rogue Prince of Persia gibi erken erişimde çıkış yapmış ve erken erişim sürecinde 800 binden fazla kopya satmıştı. Ubisoft'un sadece geliştirme bütçesi verdi ve pazarlama yani yayıncılık tarafında desteklediği The Rogue Prince of Persia'nın erken erişimde çıkış yapma fikri de Dead Cells için aynı kararı ortaya koyan Evil Empire'a ait. Oyun şu an Türkçe dil desteğiyle çıkış yapmamış olsa da ekip oyunun Steam sayfasında Yakında oyuna resmi olarak Türkçe dil desteği getireceğini söyledi. Fakat şu an bu incelemeyi izleyen arkadaşlar oyunun bazı bölümlerini Türkçe gördüler. Oyun Türkçe çıkmadıysa ben nasıl Türkçe oynuyorum? Asıl soru bu. Ben oyunu oynarken sağ olsun Sinner Clone çeviri ekibi oyunu çevirmiş. Ben bir yere kadar İngilizce oynadım ve oyunun İngilizcesi baya kolay bu arada, onu da söyleyeyim. Bir yerden sonra ise sağ olsunlar yamayı bana yolladılar. Ben de Türkçe oynamaya devam ettim. Oyun oynamak isteyen İngilizcesi olmayan arkadaşlar varsa aranızda Sinner Clone'un web sitesinden Türkçe olarak oynayabilirsiniz oyunu. Neyse, oyuna geri dönelim. Ben haritayla ilgili bir şey daha söylemek istiyorum. Abi ben şu map'in görüntü şeklini beğenemedim lan. Tamam, Metroidvania temelli map tasarımları genelde böyle çok açıklayıcı olmazlar. Yani oyuncu deneyim ettiği anda gördüğü görselin map'e baktığında aynısını, birebir aynısını ya da onu temsil eden şeyleri kolay kolay yakalayamaz, göremez. Ama bu bayağı böyle saldım çayıra Mevlam kayıra bir map tasarımı oğlum. Bu hiç olmamış yani. Ne bileyim, sanki böyle biraz daha renklendirilebilir, biraz daha böyle anlaşılabilir tasarlanabilirdi. Oyunun en yenilikçi mekaniklerinden biri ulaşmak istediğimiz noktaya doğru ilerlerken arkamızda herhangi bir duvar çizimi yer alıyorsa o duvarda yürüyerek alan kapayabiliyor olmamız. Gerek haritada çok üst bir noktaya tırmanmaya çalışırken, gerek karşı platform veya düşmanla mesafe kapamaya çalışırken, gerek engelleri aşarken eğer arka tarafımızda yer alıyorsa abi her türlü duvar şeklinden faydalanıp acayip mobil bir hale bürünebiliyoruz. Bolca platform açtığımız bir roguelike deneyimi için akla gelebilecek en mantıklı mekanik olabilirdi bu. Zaten Prince of Persia markasının geçmişine baktığımızda Prince'in her varyasyonu duvarlarda belli bir süre yürüyebilen, oldukça mobil ve efektif animasyonlar gerçekleştirebilen bir karakter. Markanın 2D roguelike formu için bu özellikleri entegre edebilecekleri en mantıklı mekanik şeklini kullanmış geliştirici ekip. Ayrıca rakibin arkasına sekebilme, tekmeleyebilme, yukarıdan aşağı sert vuruşlar gerçekleştirebilme gibi alternatiflerimiz de bulunurken birçok farklı yakın ve uzak aksiyon silah türüyle aksiyon deneyimini çeşitlendirebiliyoruz. Gayet tok ve hissiyatı başarılı bir yakın aksiyon şeması vardır Rogue Prince of Persia'nın. Ve dediğim gibi her farklı silah türüyle bambaşka bir yakın aksiyon deneyimi sunuyor oyun oyuncusuna. Mesela çift hançerle saldırı yapıyorken aşırı hızlı ama bir tık daha zayıf vuruşlarla, kılıçla saldırıyorsak daha oturaklı vuruşlarla, baltayla saldırıyorsak biraz daha ağır ama kodumla oturttuğumuz saldırı şekilleriyle aksiyona dahil olabiliyoruz. Ve her farklı bir silah türü gerçekten bambaşka bir deneyim sunuyor çünkü hepsinin kullanım şekli, kullanım hissiyatı bambaşka, farklı. Aynı şekilde aksiyon uzak tarafında da birçok farklı opsiyonumuz var ve tüm bu opsiyonlar aksiyonun uzak tarafında da bir hayli çeşitli kılıyor, eğlenceli kılıyor. Uzak aksiyona girerken sol üst tarafta bir turuncu işaretli bar var. Her uzak aksiyona girdiğimizde buradaki bar azalıyor. Yani bu da enerji anlamına geliyor. Bu barı, yani enerjiyi doldurmak için ise düşmanla yakın aksiyona girmemiz gerekiyor. Ama ben burada ufak bir dengesizlik sezdim. Mesela uzak aksiyona girdik ve uzak aksiyonda düşmanı öldürdük diyelim. Abi buradaki bar tekrar doluyor çünkü düşmanı öldürüyorsun. Bu da işleri bir tık kolaylaştırıyor gibi geldi bana. Onun dışında düşmanın zorluk dengesi aksiyonun kalabalık olduğu noktalarda kafa karışıklığı yaratmadan tertemiz bir aksiyon sekansı sunuyor. Bu da aksiyonu gayet dengeli ve pozitif tutuyor benim için. Dediğim gibi tek sorun uzak aksiyonda düşmanı öldürünce barda hiçbir azalma olmaması, bir tık kolay bir uzak aksiyon deneyimi sunuyor. Orası az buçuk zorlaştırılabilir gibi. Yani uzak aksiyonda kill alsam dahi orası dolmasın abi. Tekrar doldurmak için yakın aksiyona girmem gereksin bence. Düşman bize tam saldırı yapacakken eğer düşmanın hemen yamacındaysak dodge tuşuna bastığımız an düşmanın hemen üstünden arkasına sekme mekaniği çok tatlıydı. Özellikle kalabalık aksiyonda tam bir hayat kurtarıcı oluyor bu mekanik. Aksiyon tarafına da oldukça efektif bir hava katıyor. Hoşuma gitti. Tekme oldukça kullanışlı işlenmiş. Düşmanı iteleyebileceğimiz çevresel faktörler varsa tekmeleyip kolayca çevrenin alametlerinden yararlanabiliyoruz. Aynı zamanda tekmeyle iki düşmanı birbirine çarptırıp stunlayıp safe bir şekilde gavura vurur gibi tekme tokat girişmeye devam edebiliyoruz. Yine bu dodge'layıp arkaya sekme mekaniğinde olduğu gibi özellikle kalabalık aksiyonda düşmanları tekmeleyip birbirine çarptırmak bayağı keyifli ve rahatlatıcı bir aksiyon mekaniğine dönüşüyor. Oyun erken erişimde olduğu için boss fight tarafında özellikle baya baya ben kısır bir oyunum şimdilik diye bağırıyordu. Tabi bu kısırlık bosslar zayıftı, tasarlanamamışlar, kötüydüler gibi algılanmasın. Tasarımları ve oyuncuya yaşattıkları birbirinden farklı boss fight deneyimleri gayet başarılıydı. Ayrıca karakterimizin duvarda yürüyebilme özelliği en azından ilk iki boss fight'ta ana unsurlardan biri gibiydi. Hani bazı oyunlarda bossların ikinci fazları olur ya, mesela bir boss'u kesersin, boss'un canı biter, sonra boss full canla daha güçlü bir şekilde sana saldırır. Ya da sen canını yarılarsın, yarı canla bu sefer daha güçlü bir şekilde sana saldırmaya devam eder. Bu da boss'un ikinci fazıdır. The Rogue Prince of Persia'da faz sistemi çevresel faktörlerle birleştirilmiş. Atıyorum burada boss saldırı yaparken duvarı kullanarak gayet rahat bir şekilde sıyrılabiliyordum kendisinden. Boss'un canını yarıladığımda ise kullandığım duvarın önemli bir kısmını kırdı. Yani ondan kaçacağım alanları bayağı kısıtladı ve işleri bir o kadar zorlaştırdı benim için. Ama saldırı şeması olduğu gibi kaldı, yani ekstrem bir aksiyon değişimi geçirmedi boss. Keza bir diğer boss fight'ta ise yine boss'un canı belli bir noktaya geldikten sonra duvarları kullanıp alttan beni yakalamaya çalışan karanlık buharından kaçmam gerekiyordu. Erken erişim boyunca sadece bu iki boss fight yer alıyor oyunda ve ikisi de çevreyi önemli ölçüde kullanma zorunluluğu getiriyordu oyuncuya. Zaten oyun biterken çok yakında büyük bir güncelleme geleceğini, bosslarda, hikaye tarafında oynanılabilir noktalarda baya baya genişleyeceğini yazıyor. Yani benim tahminimce bir iki aya kalmaz oyuna böyle büyük bir genişleme gelecek. Ve yine sanıyorum ki oyuna eklenecek boss fight'ların çok önemli bir bölümde yine çevre çok önemli bir faktör olacak. Çevreyi baya baya kullanmamız gerekecek. Ve bu oyunu alışa geldiğimizde hani boss'u yor, boss böyle yorulunca ona gir, sonra tekrar onu dodge'la dodge'la yorulsun, tekrar yorulunca ona gir, aksiyona gir, vur vur vur, kaç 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 mantığından sıyrılmasıyla baya farklı oldu. Çünkü iki boss fight'ta dediğim gibi çevre çok önemliydi ve gelecek boss fight'larda da bu önem sürecek gibi geliyor bana. Umarım böyle olur. Şey de güzeldi bak, mesela düşmanlar bize aynı platformda olmasalar dahi silah türleri uygunsa saldırabiliyorlar. Atıyorum altta mızraklı bir düşman var, ben üstteki farklı düşmanlarla kapışıyorum. Mızrak boyu yeterli olduğu için alttan bana saldırı yapabiliyordu. Bu da oyuncuya daha geniş bir gözlem gerekliliği aşılıyor. Yani sadece düşmanla kapıştığın platforma değil, o an çevrede bulunan tüm düşmanlara aynı anda odaklanman gerekiyor. Bu da oyuncuya böyle her yeri gözlemlemesi gereken bir deneyim yaşatıyor. Yani böyle sadece o O an aksiyona girdiği yere bak, öyle aksiyona girmiyor oyuncu. Her yere aynı anda bakmak zorunda hissediyor. Keşifler çok hoştu. Karşılaştığımız shoplarda, harcamalarda kullanacağımız para keseleri, sahip olduğumuz bir silah türünün daha güçlü bir formu veya bambaşka bir silah çeşidi, oynanışa büyük etki eden madalyonlar gibi keşifler yapıyoruz. Bununla birlikte bazı keşif odaları da bulabiliyoruz. Bu keşif odaları bazen böyle minik, içerisinde sandık bulup çıkabildiğimiz baya kolay odalar oluyorlar. Bazense baya baya zorlu platformları aşıp sandığa ulaşmamız gereken böyle yorucu keşif odaları olabiliyorlar. Madalyonların olayı şu: en fazla 4 farklı madalyon taşıyabiliyoruz. Her biri döngü boyunca baya önemli özellikler veriyorlar. İşte atıyorum düşman tekme atarsan zehirlersin. Düşmana uzak saldırı yaparsan şöyle bir ekstra özellikle vurursun. Şöyle vurursan şöyle bir balçık çıkarırsın. Böyle vurursan şöyle can yakarsın. Ve bunlar gerçekten oyuna çok büyük etki ediyorlar abi. Öyle böyle değil. Fakat madalyonları upgradeleme sistemi tuhaftı lan. Mesela sahip olduğumuz aynı türden bir madalyon bulduk diyelim. Mantıken o madalyonun upgrade olması lazım değil mi? Yok abi, olmuyor. Aynı türden bulsan bile üstüne koymaya çalışırsan madalyon kırılıyor, yerine bulduğun geçiyor, yani hiçbir şey değişmiyor. Bir madalyon upgrade etmek için sıra mantığını kullanman gerekiyor. Oyun diyor ki madalyon türü ne olursa olsun birinci sıraya başka bir madalyon koyarsan birinci sıradaki madalyon kırılır. Yerine koyduğun madalyon geçer. Ama bu sayede üçüncü sıradaki madalyonun upgrade alır, yani türü mürü fark etmiyor. Böyle ilginç bir madalyon upgrade sistemi var. Bence bu mantık değişmeli abi. Sıra mantığı yerine aynı madalyondan bulursan üstüne ekler upgrade yaparsın mantığı gelmeli. Çünkü mantıklı olan o oğlum. Yani bu tuhaf bir sistem lan. Bu arada oyunda önemli keşif unsurlarından biri de ruh pırıltıları. Bu ruh pırıltıları sayesinde Vaha adı verilen base'de farklı silahlar ve farklı özellikleri olan madalyonlar üretebiliyoruz. Ha şöyle bir şey var, mesela atıyorum burada bir silah türü ürettik diyelim. Direkt bu silahı alıp başlayamıyorsun döngüye. Burada ürettiğin herhangi bir silah veya herhangi bir madalyon döngü içerisinde karşına çıkarsa çıkıyor. Sen de istersen alıp kuşanıyorsun. Oyuna istisnası olarak çift hançerle başlıyorsun. Bu değişmiyor. Tabii belki oyunun full sürümünde ya da alacağı update'lerle bu değişir, bilmiyorum. Oyunun güzel olaylarından bir diğeri ise lore bulduğun zaman sadece hikayeyle ilgili bilgi alıp geçmiyorsun abi. Bulduğun lore'lar döngü sürecine renk katan yeni mekanikler, yeni mekanlar açıyorlar. Mesela burada akademi adında bir yerle ilgili bir lore bulmuştum ve bu lore'u bulduktan sonra döngüye ister klasik çizgide istersen de akademi noktası açılan kapıya gidip akademi yolunu izleyerek devam edebiliyordum. Ayrıca lore'lar bazen mevcut bölgeler içerisinde keşif noktaları, önemli NPC'ler ve yeni silah türleri bulmamız için de önemli bulgular olabiliyorlar. Oyunun platform ve parkur mekanikleri de çok çok iyiydi. Zaten videonun başında da konuştuğumuz üzere duvarda yürüyebilme olayı parkur sekanslarının her birini çok üst çıtaya çıkarabilmiş. Tabi maalesef ki erken erişim olarak çıkış yapmanın getirdiği önemli eksiler de var. Bunlardan biri Fransız ve Belçika çizgi romanlarından esinlenilen ve sistem yormayacak kalitede ama bir o kadar hoş görünen şu grafik yapısına nazaran acayip bir FPS drop yaşatıyor olması oyunun. Bir diğeri ise bazen şu şekil ufak tefek ama can sıkıcı bug'lar yaşatıyor olması. Ha bug tarafına çok girmeyeceğim çünkü 6 saat boyunca 2-3 böyle ufak bug dışında çok bug yaşamadım. Bunlar da eminim ki hızlıca düzeltilecektir. Ama FPS droplar ciddi ciddi canımı sıktı oğlum, böyle var ya bayağı sinir bozucuydu lan. Bir de chapter'ları geçerken şu animasyon şeklinde abi hiç mi uğraşmadınız lan şununla? Ya erken erişim çıkıyorsun, iyisin hoşsun tamam ama gözümüzü de kanatma be oğlum. Ben bu tarz oyunlarda geçişlere, geçiş efektlerine önem veren birisi olarak yerin dibine çakılan kare sayılarıyla siyah Arka planlı şu geçiş olayına pozitif bakamıyorum ya. Her şeyde de değilim bak, siyah arka planlı geçiş olabilir tamam. Ama mesela bak şurada yukarıdan bir ip iniyor karakteri. İpin nereden indiği neydi belirsiz bir şekilde karakter ona tutunuyor, çıkıyor. Orada FPS acayip bir düşüyor. Siyah bir ekran giriyor. Oğlum bari hani bir mantık olsun yani. Böyle bir geçiş şekli yok. Bu saçma yani. Bu saçma. Bilmiyorum. Bu hoşuma gitmedi. Baya basit geldi gözüme. Bu bahsettiğim olay ve erken erişim sorunları dışında oyun bittiği noktada tadı damağımda kalan bir erken erişim ürünü oldu. 6 saat boyunca hiç ara vermeden çok büyük keyifle oynadım oyunu. Full sürümünde heyecanla bekliyorum.